Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MSL videosu çekeceğiz. Küçük bir oyun başlatıyorum. Hangi takımı seçeyim MSL'de onu seçin. Yorumlara yazın. Nasıl biliyor musunuz? Şöyle yorumlara mesela en çok Galatasaray dedi ya. En çok yani 34 haftalık Galatasaray Ligi kuracağım. En çok Fenerbahçe'den de en çok 34 hafta Fenerbahçe Ligi kuracağım. Şimdi gözümü kapayacağım. Buradan da bir lig kuracağım. Bakacağım. Çıkan takımla bir lig kuracağım arkadaşlar. Gözlerimi kapatmaya başlıyorum. Kayserispor. 5 hakkımız var arkadaşlar. En sona kim çıkarsa. Alanyaspor. Dur. Sayılmıyor. Yine Kayserispor çıktı. Galatasaray. Başakşehir. Yine Başakşehir. Başakşehir. Tamam. Başakşehir'de bir lig kuracağız arkadaşlar. Hemen seç Başakşehir'i. Dur ya, bir tane daha yapıyorum. Kafam karıştı benim biraz. Sıra sıra. Gazişehir. Fenerbahçe. Denizlispor. Kayserispor. Trabzonspor. Fenerbahçe. Fenerbahçe ile hemen bir lig kuracağız. 17 hafta olsun. İlk maçımız Göztepe ile. Hemen oyun ayarlarını yapıp siz geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ve takım hazır. İşte kalede Harun Tekin var. Hasan Ali Kaldırım, Serdar Aziz Jailson, İsla, Ozan Tufan, Gustavo Dirar, Max Kruse, Mevlüt Erdinç ve Vedat Muriç var. İlk maçımız kimle? Göztepe.
Göztepe'yle bir oynayalım maçımızı. Galatasaray bu arada Gençler Birliği'yle oynuyormuş. Hemen başlayalım maçımıza. Sabri Sarıoğlu. Şut, top dışarıda. Jailson. Jailson'la şuraya kadar geldik. Jailson. Jailson ve gol. Süper bir gol arkadaşlar. Jailson Show. Mükemmel bir gol. 17. dakika. Henüz. Hasan Ali. Max Kruse. Kruse. Sekti top. Muriç vurdu ve gol. 22. dakika arkadaşlar. 2-0 oldu Vedat Muriç. Fenerbahçe de bu oyunda harika. Çok iyi onlarda. Mükemmel. Luis Gustavo alamadık o topu. Sabri Sarıoğlu, Sabri Reis. Sabri Reis. Top dışarıda. Gustavo, Hasan Ali Kaldırım. Mükemmel bir ara pası ama Ozan Tufan kaptırıyor topu. Jailson. Kötü bir pas ya. Hasan Ali Kaldırım. Max Kruse, Dirar. Ozan Tufan. Ona gelmiyordu. Luis Gustavo ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı sonucu Göztepe 0, Fenerbahçe 2. Mevlüt Erdinç. Geriye Serdar'a. Cilyas. Nabil Dirar.
Oyun bir anda sapıttı. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Jailson ve maç sonucu Göztepe 0, Galatasaray 2. Arkadaşlar 2-0 kazandık. Şimdi Malatyaspor maçı. Fenerbahçe Malatyaspor. Mevlüt Erdinç. Max Kruse. Luis Gustavo aldılar. Ozan Tufan. Ozan Tufan'la bir gol atmak istiyorum oradan ya. Ozan'ın oradan golleri çoktu bu oyunda. Gustavo çıkarttı. Kimse vuramadı ya. Luis Gustavo. Şut. 1-0. Tayyip arkadaşlar. Maalesef. Arkadaşlar bu video 12 dakikalık olacak. Yetişmezse de 14.
İlk yarıda Malatyaspor 1-0 önde tamamladı arkadaşlar. Fenerbahçe 0, Malatyaspor 1. Arkadaşlar kazanırsam bu maçı sizin için kazanacağım ama kazanamazsam kusura bakmayın. Bu arada Ozan, bir şov yapar mısın Ozan? Ozan! Ozan! Hadi be ya, kaçtı. Kaçtı ya. Dur. Ozan oradan affetmeyecek. Muriç verdi pasını. Şut ve gol be. 56. dakika. Mevlüt Erdinç. Mevlüt ilk golü. İlk golü, ilk golü budur. Kazanacağım sizin için bu maçı arkadaşlar. Luis Gustavo, hadi be. Ya harika şutlar çekiyorlar. Ozan Tufan. Ozan yine dışarı. Ozan yeter Ozan. Canımızdan bezdirdin Ozan. Hepsi kaçtı ya. Serdar Aziz. Muriç atar mı? Ya plase yapma. Allah'ım ya. Ben plase falan da yapmadım. Luis Gustavo. Gustavo yine çıktı ya. İnanamıyorum arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ozan yapma Ozan ya. Biraz gol atamadığın gibi bir de bunu yapma ya. İsla vurur mu? İsla vuramaz. Muriç vur artık ya. Dur. Ver Cruz'e. Mevlüt. Ozan. Ozan be. Sonunda bir hatasını telafi etti Ozan Tufan. Dakika 90, son dakika arkadaşlar. 2-1 yapıyorum. Bu maçı da sizin için kazandım.
Kaçıncı? İkinci. Galatasaray 3 kazanmış. Dördüncü olmuş onlar da. İlk 5 6 puanda arkadaşlar. Ve ilk 6 4 puan. İlk 10 3 puan. İlk 11 2 3 puan. İlk 13 1 puan. O geride kalan ilk 18'de 0 puan arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Sizi çok ama çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı izleyip like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.